Batman Üniversitesi olarak çok öğrenci odaklı bir çalışma süreci içerisindeyiz. Öğrencilerimiz bizim ciğerparelerimiz.
Öğrenci odaklı etkinlikler iftarla başlıyor, film müzikle devam ediyor.
Üniversitemiz öğrencilerimizle hep birlikte halay çekiyoruz, günü değerlendiriyoruz, horon çekiyoruz. Batman Üniversitesi öğrencilerinin bu anlamda sosyalleşmelerine katkı sunmaya çalışıyoruz.
Batman Üniversitesi kampüsü öğrenciler için daha eğlenceli hale getirmek amacıyla bir dizi program hazırladı.
Yemeklerin tümünü ücretsiz hale getirmiş idik. Akşam iftarda merkez kampüsümüzde yemekhanemizde yemeğimiz çıkıyor, ücretsiz.
Her akşam açık hava sinemasında film oynatılıyor. Seyirciler arasında rektör Profesör Doktor İdris Demir de oluyor.
Sinema günleri ve yapıyor olduğumuz etkinlikler birkaç aşamada aslında. Ramazan ayı içerisinde iftardan sonra biz milli bilinç oluşturma adına Batman Üniversitesi öğrencilerine Kurtuluş Savaşı temalı e, film, dizi ve etkinlikler düzenliyoruz.
Etkinlikler yeni projelerle devam edecek.
Batman Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde plaj voleybolu yapma hazırlığı içerisindeyiz. Batman Üniversitesi olarak elimizdeki imkanların tümünü, yapabildiğimizin maksimumunu öğrencilerimize sunma gayreti içerisindeyiz.
Yanında ateşlerini yakarlar ve